Hayri ustamız gördüğünüz gibi topukları döküyor. Kalıpçı ustamız çaktı. Kalıpları demirlerini attı. Evet. Gördüğünüz gibi bu oteli komple yapan kalıpçı Hayri Usta Samsunlu. Gördüğünüz gibi bu otelleri falan da hep yaptı. Gördüğünüz gibi komple döktü kalıpları. Evet. Buralar da tamam. Kademe kademe gidiyor. Evet, karşı bina sıvandı. İzolasyonları yapıldı. Burada boyaya hazır olacak. Gördüğünüz gibi. Kaçıran yerler belli. Özellikle süzgeç kenarları ve kapı pervaz kenarları, dip köşeler. Evet. Diğer bölümde tekrar göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.